Marmara'da bir deprem olması kaçınılmaz. Bizim hazırlanmamız gereken büyüklük 7,5.
Şu çok yoğun dokunun içerisinde sokaklar kalmayacak muhtemelen. Nasıl birbirimize yardım edebileceğiz? Nasıl yardım bize ulaşacak?
Bütün burada korkumuz İstanbul'un deprem bölgesi olması, evet. Ama biz yapıları kötü yapıldığını bildiğimiz için korkuyoruz.
Allah Allah, apartman gitti. Allah. Çekil. Aman yarabbi aman, aman yarabbi aman. Sakın korkma bak, sakın korkma, alacağım seni.
Elimi tutar.
Ben tabii ki tutarım.
Yerini, büyüklüğünü, tarihini tam olarak ne zaman olacağını, ne kadarlık bir alanı etkileyeceğini bilmek elbette imkansız. Ama bilimsel veriler ışığında uzmanların tahminleri var. Tahminler büyüklüğünün 7'nin üzerinde olacağı ve başta İstanbul olmak üzere Marmara'ya kıyısı olan tüm illerde yıkım yaratacağı yönünde. 16 milyonluk İstanbul için bahsedilen deprem senaryosu da doğrusunu söylemek gerekirse korkunç. Ve ne yazık ki İstanbul için zaman daralıyor. Peki deprem bekleyen ve tarihi yıkıcı depremlerle dolu olan İstanbul bir sonraki depreme hazır mı?
Değil. İstanbul hazır değil. İstanbul'un hazır olması demek bir bütün olarak hazır olması anlamına gelir. Yapılan hazırlıklar var. Örneğin okulların çok önemli bir kısmı İSMEP projesiyle güçlendirildi. Karayolları, viyadükler, köprüler bunlar hazırdır büyük ölçüde. Tamamen değil ama büyük ölçüde hazırdır. Ama İstanbul'da temel problem halkın yaşadığı konutların, bazı kamu konutlarının, örneğin bazı hastanelerin bugün taşındığına şahit oluyoruz. Bunların hazır olmamasıdır. 1 milyon 160 bin bina var İstanbul'da. Bunun aşağı yukarı %70'i depreme dayanıklı değil. Bunların içerisinden 93 bin binanın da olası bir depremde ya yıkılacağı ya da çok ağır hasar alacağı öngörülüyor ki bu gerçekten çok büyük bir rakam.
İstanbul için bahsedilen bu felaket senaryosunun gerçekleşmemesi için uzmanlar deprem konusunda milli seferberlik çağrısı yapıyor.
Hakikaten bir seferberlik ilanı olmalı bu. Yani sivil toplumuyla, özel sektörüyle, kamusuyla, merkez, yerel bir seferberlik ilanı olmalı. İstanbul Deprem Master Planı mesela. Hangi bölgelere öncelikle müdahale edilmeli? Hangi bölgelerdeki yapılar öncelikle yenilenmeli? Bu şekilde risk çok azalabilir çünkü.
Madem ki böyle büyük bir seferberlik şeklinde yeni bir yapılaşma ortaya çıkacak, o zaman bu çarpıklıkları da yok etmek gerekiyor. Yıkılması beklenen 93 bin binadan bahsediliyor ya da çok ağır hasar alması gereken. Öncelik budur.
Deprem bekleyen İstanbul ve çevresi için önerilen öncelikli çözüm kentsel dönüşüm.
Ben İstanbul'un kurtuluşunu kentsel dönüşümün bir milli dava olarak sahiplenilmesinde, herkesin buna sahip çıkmasında ve mutlaka sürecin çok hızlı bir şekilde akmasında buluyorum.
Bir suç işlemişiz hepimizi birlikte. Bu suçun bir cezası oluyor. Ne kadar kaçabiliriz bu cezadan? Bu suçu bir an evvel telafi etmemiz lazım. Ama bu kadar büyük bir ekonomik dönüşüm de 10 senedir kentsel dönüşümü bu işte bir şekilde yapabilirdik. Ziyan ettik. Şimdi diyor ki herkes, deprem olursa ben ne olacağım? Peki kardeşim, sana 10 sene evvel devlet böyle bir imkan sundu. Gelin anlaşın, bu yapılarınızı doğru dürüst yerleşin, yenileştirin. Çünkü kentsel dönüşümü bu bazda uyguladığın zaman bazı yapı adalarının mevcut yoğunluğunu %10, %15, %20 artırarak bazı yapı adalarının tamamen binadan arındırıp oyun alanları, spor alanları, sosyal tesisler yapabilirdin. Bahçeli evlere bakıyorum, adı bahçeli evler. Şu yukarıdan bakıyorum. Hepsi birbirine bitişik, inanılmaz bir mahalle. Ankara'da da öyle bir bahçeli evler vardır. Git bir tane bahçeli ev bulamazsın.
Uygulanacak kentsel dönüşüm modelinde uzmanların farklı önerileri var. Ama ortak çağrıları bina bazında değil, ada bazında dönüşüme gidilmeli. Şehir planlaması da olası afetlere göre yapılmalı.
Dönüşümün bina bazında olmaması gerekir. Çünkü İstanbul'un bugün dahi deprem olmadan ya da herhangi bir afet olmadan bir yerden bir yere gidilmesi mümkün olmayan bir karmaşası vardır. Bu hem trafik karmaşası hem yerleşim karmaşası. İşte fırsat, bu fırsat o karmaşayı da bir şekilde gidermek gerekir. Bu da şehrin yeniden planlanmasını, ulaşımıyla, trafiğiyle, yeşil alanlarıyla, konutlarıyla, sanayisiyle yeniden planlanmasını ve bu planlamada temel unsurun da birincisi sosyal yaşam, ikincisi de afet olması gerektiğine inanıyorum.
Parsel bazındaki yapı kişisel emniyet açısından tamamdır. Etrafındaki 10 tane bina yıkıldıktan sonra senin gördüğün Adıyaman'da, Maraş'ta filan. Artık orada yaşama şansın yok yani. Yolları 5'er metre daha genişletebilirdin.
O yollardaki otoparkları o binaların altına yapacağın otoparkları alırdın.
Dolayısıyla o ada bazlı düşünce şöyle bir imkan yaratabilir size. Burada işte 5 tane üst üste çıkmış apartman yerine 2 tane daha derli toplu, onu toparlayan apartmanla mesela biraz daha boş alan yaratabilme, biraz daha sokakları genişletebilme imkanı oluşturabilirdi.
Uzmanlara göre dönüşüm uzman eller tarafından yapılmalı. Müteahhitlik hakkı sınırlandırılmalı.
Belirli bir kalitenin altında inşaat yapmak cinayet demek.
Kirişini ortadan delmiş, pis su borusunu geçirmiş. Kirişin kolonla bağlantı yerini delmiş, iki tane demir kalmış orada, pis su borusunu geçirmiş. Sen istediğin kadar sağlam yap, istediğin kadar sula. Kirişi koparmışsın, zafiyete uğradı taşıyıcı sistem. İşte bilen, bilmeyen, bakkalı da, çakkalı da, tekstilcisi de, biraz para sahibi olanı da hemen müteahhit oluyor. Yap sat işine, hayır bu işe bir son vermeli. 490 bin tane müteahhit karnesi hemen gözden geçirilmelidir. Bunu Türkiye çapında 3000'i 5, Almanya'da 5000'miş. 3000'i 5000'i geçmeyecek şekilde yeniden düzenlemek lazım. Japonya'da bir Türk işte böyle inşaat ara elemanı olarak çalışıyormuş. 20 senede yetkili eleman şeyini almış, sertifikasını. 20 sene.
Uzmanlar için denetimde tartışmasız en hayati konu sıkılaştırılmalı ve kesinlikle taviz verilmemeli.
Bugünden başlamak üzere yapılacak bütün yapılarda denetimin son derece ciddiye alınması gerekir. Çünkü inşaat işi istismara çok uygun bir iştir. Kişi faktörünü, ahlak faktörünü önemli dikkate alıp bu tür ahlaksız davranışları, bunlara artık ahlaksızlık demek lazım sanıyorum. Bunları ortadan kaldıracak sağlam bir denetim mekanizmasının mutlaka kurulması gerektiğine inanıyorum.
Yapmamız gereken imar aflarını hayatımızdan tamamen çıkarmaktır. Hiçbir şekilde imar affına müsaade etmemektir.
Dönüşüm İstanbul'la da sınırlı kalmamalı. Tüm Marmara bölgesini kapsamalı, 2000 yılı öncesi tüm binalar dönüştürülmeli.
Marmara için yapılan bütün faylar bir arada kırılsa 7.6 büyüklüğüne varabilecek bir deprem olur. İstanbul, Tekirdağ, belki kısmen ilçeleriyle Edirne, Çanakkale, Balıkesir, bu tarafa geldiğimizde Yalova, Bursa, Kocaeli, bunlar hepsi bu depremden etkilenecek illerdir. Eğer deprem 7'nin üzerine çıkarsa bu illerin hepsinde önemli oranda hasar gelişeceğini bekliyoruz.
Tabii kentsel dönüşüm kurtuluşun reçetesi olarak görülse de dönüşüm yolu engellerle dolu.
Kentsel dönüşümde karşımıza çıkan iki tane temel sorun var. Bunlardan bir tanesi süreç yönetimindeki tıkanıklıklar, iki yargılama süreçleri. Bu yargılama süreçleri çok önemli bir şekilde tıkayabiliyor. Neden? Mahkemeler tarafından yürütmeyi durdurma veya ihtiyati tedbir kararları kentsel dönüşümü önemli şekilde engelliyor. Şimdi burada bizim görüşümüz, yani benim görüşüm, gayrimenkul ihtisas mahkemeleri kurmak. Türkiye'nin hem idari yargıda hem de adli yargıda gayrimenkul ihtisas mahkemesi oluşturması lazım. Yani bir kişinin değil, diğer 30 kişinin, yani itiraz eden bir kişi için yürütmeyi durdurma kararı verebiliyor idari işlemden kaynaklı, ama 30 kişi orada bekliyor. Yani o bir kişinin kararı nedeniyle.
İstanbul'da kentsel dönüşüm sürecinin tıkandığı binlerce adres var. Onlardan biri işte burası. Bakırköy'deki Emek Evler Apartmanı. 36 dairenin bulunduğu bina 2017 yılında riskli yapı ilan edildi. Binanın yıkılıp yeniden yapılması için süreç başlatıldı. Ancak iki kat malikinin sürekli itirazıyla birlikte süreç tıkandı ve kentsel dönüşüm çıkmazındaki 34 aile 6 yıldır kirada oturuyor ve tek istekleri evlerine yeniden kavuşmak.
Dile kolay 6 büyük sene. Biz bir sene içinde buranın biteceğine inanırken süreç ne yazık ki buralara kadar uzadı. Dava açıyorlar, kazanıyoruz. Açıyorlar, tekrar kazanıyoruz. Yeniden dava açılıyor, biz yine kazanıyoruz. Buna rağmen bu mağduriyetimiz bir türlü sonuçlanamadı bizim.
12 bin lira ödeyemeyecek birçok emekli insanlar var. Onlar benden çok daha kötü, daha mağdur durumdalar. Yani buradaki mahkeme sürecinin bir an evvel bitip evimize kavuşmak istiyoruz.
Bu işin temelinde yatan en önemli nokta ahlaki sorun. Büyük bir ahlaksızlık gözüküyor bunlarda. Her aşamada. 10 tane 20 tane insanla uyuşuyorsun, iki kişi çıkıyor, onlara verdiğinden daha fazla bana ver diyor. Peki ya ben bunlara sana bir şey verirsem bunlara da vermem gerekir. Yani bırak onu, haberleri olmaz. Ne demek ya, ahlaken bir kere sakıncalı bu iş.
Kentsel dönüşüm yasasındaki süreç tıkanıklıklarını hızlıca aşmaktır. Örneğin 60 ve 30 günlük tahliye süreleri veriyoruz riskli yapılarda. Biz binayı yıkacağız ama Amerika'da yaşayan kişiye tebligat yapmak istiyoruz. Bunların gibi böyle aslında çok gereksiz, çok daha hızlandırılabilir süreçleri sağlamamız gerekiyor. Dolayısıyla yasayı da bir elden geçirip son halini biraz daha hızlandırılabilir, vatandaşın daha hızlı kentsel dönüşüme yönelebileceği bir hale dönüştürmemiz gerekiyor.
Dönüşümdeki anlaşmazlık engeline takılan riskli yapılar için güçlendirme yapılması da bir seçenek.
Bugüne kadar biz kentsel dönüşümü hep yenileme üzerinden düşündük. Halbuki güçlendirme önemli bir opsiyon, daha ucuz bir opsiyon. Aslında yoğunlaşmanın da önünü alan bir opsiyon. Çünkü dönüşümde hep iki kat daha yükselme ihtiyacı oluşuyor müteahhitin devreye girdiği anlarda.
Riskli kaçak yapılardaki dönüşüm ve güçlendirmenin önünde de yasal engeller var.
Mevcut kaçak yapılarda, bizim ruhsatsız dediğimiz yapılarda güçlendirme imkanı hukuken mümkün değil. Yasamız kat irtifakı kurulmuş, kat mülkiyeti kurulmuş veya iskanlı tek yapılar, yani iskanı olan yapıları ancak güçlendirme imkanı veriyor. Kaçak yapılara güçlendirme imkanı vermiyor. Bu konuda acil eylem planı kapsamında kısa dönemli bir güçlendirme imkanı sağlanabilir bu binalar için. Yani Bağcılar, Ümraniye, Kağıthane, Güngören, burada yaşayan insanlarımız ya biz nereye gideceğiz? Bu sırada bu rezerv yapı alanı çalışması başladı, konutlar üretiliyor. Biz oraya ulaşana kadar 4 sene, 5 sene geçebilir. İşte bu kapsamda bu binalar açısından, bu yapılar açısından kısmi güçlendirme imkanı getirilip bunlar sağlandıktan sonra bunu bir af olarak kesinlikle görmeden 3 yıl, 4 yıl sonra yıkılmak şartıyla, bir şartla bir güçlendirme imkanı. Onun amacı şu: senin çocuğun, çoluğun, ailen burası yıkılabilir, altında kalabilir, ölebilirsin. Bu binayı en azından 5 yıl sonra yıkıp yeniden yapmak şartı ile veya 3 yıl sonra yıkıp yeniden yapmak şartı ile güçlendirmek zorundasın. Kısmi olarak.
İstanbul'da uygulanacak kentsel dönüşüm için önemli bir adım atıldı. Belirlenen yeni modele göre dönüşüme girecek yerler rezerv alanlara taşınacak. Bu kapsamda İstanbul'da dönüşüme girecek 1,5 milyon konutun taşınması planlanıyor. Bunun için hem Anadolu yakasında hem de Avrupa yakasında iki farklı rezerv alanı tespit edildi. Anadolu yakasındaki rezerv alanı Tuzla olarak belirlendi. Tuzla'ya 500 bin konut yapılacak. 500 bin konutun yapılacağı Avrupa yakasında da belirlenen rezerv alanlarından biri işte burası. Esenler'in kuzeyinde yer alan eski askeri arazi. Dev arazi Esenler, Bağcılar, Başakşehir ve Sultangazi ilçelerinin kesişim noktasında bulunuyor. Planlama dahilinde 500 bin konut içinde yerinde dönüşüm yapılacak.
Belli bir mahalleyi oraya taşırsınız. O mahallenin planları gereği yeniden imar edersiniz. Ondan sonra tekrar geriye o nüfusu alır, başka bir mahalleyi aynı şekilde taşırsınız.
Israrla söylediğimiz, lütfen rezerv yapı alanı mantığını çalıştırın. Geçici konutları buraya inşa edin. Bunlar sürekli bir transfer merkezi halinde olsun.
Şehrin kuzeye taşınması tartışılan öneriler arasında.
İstanbul'da sıvılaşabilir nitelikte zeminler sadece ve sadece dere yatakları içerisindedir. İşte Ayamama Deresi, Veli Efendi Deresi, Zeytinburnu, Kurbağalı Dere gibi kısıtlı alanlarda. Buralarda da nüfus yoğundur ama buraların sıvılaşabilir nitelikte olduğunu biliyoruz. İstanbul'un en riskli bölgeleri güneyde Marmara Denizi'ne bakan ilçeleridir. Aşağı yukarı 1. Boğaz Köprüsü'nden itibaren bir doğu batı hat çekerseniz bunun güneyi depremde en çok sarsılacak yeri gösterir. Buna karşılık nüfusun da en yoğun olduğu yer burasıdır. Dolayısıyla öncelik nüfusun azaltılmasında buralar olmalıdır.
İstanbul'u acilen deplase etmek lazım. Özellikle yoğun mahalle. Çünkü İstanbul'un ortasından deniz geçiyor. Öyle nehir falan değil. En dar yeri 700 metre. Haliç içine giriyor. İki tane yarımada. 50 kilometre genişliğinde. Bunun bütün yoğunluğu Marmara kıyısında olmuş. Marmara kıyısında işte Gebze'den yaptılar Marmara. Gebze'den daha Halkalı'ya kadar deniz kenarından gidiyor. Biraz kuzeye yazabilir.
İstanbul'un kuzeye taşınması diye bir şeyin ben mümkün olamayacağını düşünüyorum öncelikle. İstanbul'un kuzeyi, İstanbul'un doğal alanlarıdır, su havzalarıdır, orman alanlarıdır. Eğer böyle bir şeye kalkışırsanız, İstanbul'un kuzeyini tamamen yapılaşmaya açarsanız İstanbul'un bir geleceği olmaz. 30 sene sonra nefes alamaz hale geliriz. Suyumuz tükenir. Kaçacak bir yeşilliğimiz, doğa alanımız olmaz. Dolayısıyla İstanbul'un kurtuluşu kuzeye taşınmakta değil.
Kuzeye taşınalım dediğiniz zaman İstanbul'un akciğerlerini yok edersiniz. Kuzeyde İstanbul'un ormanları var, su havzaları var. Artan bir nüfusta su havzalarını yok ederseniz, su havzalarının kirlenmesine yol açarsanız, havanın kirliliğini artıracak olan ormanları azaltma yoluna giderseniz, bu defa kenti bugünkünden daha yaşanılamaz bir hale getirmiş olursunuz. O nedenle benim fikrim kuzeydeki orman alanlarının ve su havzalarının olduğu gibi korunmasıdır. O nedenle kuzeye taşınmanın olsa olsa çok sınırlı olarak yapılması gerekir.
Uzmanlar nüfusun azaltılmasını da kurtuluşun ana formülü olarak görüyor.
İstanbul'da da işte İstanbul'u planlıyorlar 5 bine, 5 milyon, 10 milyona göre İstanbul olmuş 20 milyon. Şimdi bu şehri deplase etmek lazım. Böyle 3 milyon, 5 milyon, 10 milyonluk şehirlere lüzum yok. 50 binlik, 100 binlik bir büyüklük koyarsın. Bazıları 10 binlik değil mi? Ufak bir sanayi tesisiyle 10 bin nüfuslu, 2500 kişi çalışanı. Onun da bir kısmı beyaz yakalıdır, şudur budur. Yapılmayacaksa bu ülke çapındaki bir planlama. Hopa'dan başlayan ta İskenderun, Samandağ'ına kadar giden inanılmaz bir kıyı şeridimiz var. Bu kıyı şeritleri bazı yerleşim alanlarını geliştirmek lazım, genişletmek de ama ne kadar? 50 binlik, 100 binlik nüfus.
Yapılması gereken şeylerden bir tanesi Nüfusun azaltılmasıdır, yapı oranında azaltılmasıdır. Bunun için de tersine göçü teşvik edecek mekanizmaların kurulması lazım.
Rant beklentisi sürdüğü sürece İstanbul'un yoğunlaşma süreci devam edecektir. Merkezdeki yoğunlaşma süreci. Nüfusun İstanbul'a yönelik tercihini azaltmanız lazım. Başka şehirleri geliştirerek.
Uzmanların ortak görüşü sanayi de kent dışına taşınmalı.
Bakın Bursa'nın içinden fay geçiyor. Kocaeli'nin içinden fay geçiyor. İstanbul'un çok yakınından fay geçiyor. Ve bunların hepsi de deprem ürettikleri zaman büyük deprem üretme potansiyeline sahip faylar. Dolayısıyla sanayinin de bir şekilde daha emin, aynı zamanda halkın o yörelere taşınmasını teşvik edecek bir biçimde taşınmasını, başka yerlere gitmesini teşvik etmek gerekiyor.
Kahramanmaraş depremleri sonrası İstanbul'daki riskli yapıların tespiti konusundaki süreçte hızlandı. Tarama yapılacak bina sayısı yüz binlerle ifade ediliyor. O nedenle çalışmaların uzun süre devam edeceği belirtiliyor. Ancak mega kent için zaman kısıtlı ve sürecin hızlandırılması adına öneriler var.
En radikal önerimiz 1999 öncesi yapıların tamamının riskli yapı statüsünde değerlendirilmesi. Şimdi burada şu olabilir, vatandaş diyebilir ki benim yapım 99 öncesi ama sağlam. Burada tam tersi bir şans vermek gerekir vatandaşa. Yani riskli olmadığını iddia eden kişi kendi taşınmazının karotunu aldırarak riskli olmadığını ispat edebilir.
Çöken binaların büyük bir kısmının, hemen hemen hepsinin diyelim, zemin katları dükkan olarak düzenlenmiş. Olmaz böyle yüksek katlı binalarda. Düzenleniyorsa bile çok iyi tedbirler alınması gerekir. Başta büyük perdeler yapılması gerekir. O ince, naif, zayıf kolonların takviye edilmesi gerekir. Kesin olarak sokak aralarında konut olarak yapılmış giriş daireleri, Nişantaşı öyle, Kadıköy'ün içi öyle. Konut olarak yapılmış, oradan bozularak dükkana çevrilmiş her türlü mekan derhal eski haline getirilmeli ve yapılmamalı.
Olası bir depremde kentin tahliyesi uzmanların üzerinde durduğu en hayati konulardan. Beklenti tahliye planının kusursuz yapılması, tüm eksikliklerin acilen giderilmesi. Olası bir depremde İstanbul'da Kuzey Marmara Otoyolu, Avrasya Tüneli, Marmaray acil durum yolu olacak. Demir yoluyla kent dışına çıkış için 3 tahliye noktası belirlendi. Yeşilköy, Halkalı ve Tuzla tren istasyonları. Denizden tahliye de İstanbulluların kurtuluşunda önemli bir rol oynayacak. İstanbul için Sirkeci, Yenikapı, Pendik, İstinye, Harem ve Zeytinburnu'nda toplam 6 deniz tahliye noktası belirlendi. Ancak uzmanlara göre 16 milyonluk mega kent için bu sayı yetersiz. Acilen yeni tahliye noktaları oluşturulmalı. 17 olan deniz rampası sayısının da 300'e çıkarılması tavsiye ediliyor.
Ulaşım çok büyük bir sorun olacak yani. Şu çok yoğun dokunun içerisinde sokaklar kalmayacak muhtemelen. Yani bizim sokaklarda geçecek alanımız olmayacak. Hani nasıl birbirimize yardım edebileceğiz? Nasıl yardım bize ulaşacak?
Sesimi duyan var mı?
Sesimi duyan var mı? Beton yığınları arasında ölümle yaşam arasına sıkışanları hayata bağlayan bu ses 17 Ağustos 1999'daki Büyük Marmara depremi sonrası büyük yıkıma uğrayan birçok kentin sokaklarında yankılanmıştı. Ve ne yazık ki bu sese yanıt veremeyenlerin sayısı yaklaşık 18 bini bulmuştu. 18 bin kişinin hayatını kaybettiği, yaklaşık 50 bin kişinin yaralandığı, 100 binden fazla bina ve iş yerinin yıkıldığı depremde bölge ağır bir bedel ödedi. Ve bir daha aynı acının yaşanmaması için hem İstanbulluların hem de deprem korkusuyla yaşayan tüm bölge halkının en büyük beklentisi kentsel dönüşümden binaların güçlendirilmesine, denetimden tahliye planlarına, deprem hazırlıklarının hızla tamamlanması. Çünkü milyonlarca insanın kaderi buna bağlı.
Allah Allah, apartman gitti. Allah. Çekil. Aman yarabbi aman, aman yarabbi aman. Sakın korkma bak, sakın korkma, alacağım seni.
Elimi tutar.
Ben tabii ki tutarım.